Şöyle sorayım bunu lafı o zaman. Şimdi siz efendim Milli Görüş'ün liderisiniz.
Estağfurullah.
Ve altılı masada da işte farklı kesimlerden olduğu gibi Kılıçdaroğlu da orada.
Evet.
Şimdi siz Kılıçdaroğlu'yla artık uzun zamandır görüşüyorsunuz. Kılıçdaroğlu da sizle ilgili çok çok güzel şeyler söylüyor. Sizin bilge yaklaşımınızdan filan.
Evet, sağ olsun. Estağfurullah.
Sizce bu konuda Kılıçdaroğlu'nun tutumunu geçtiğimiz günlerde, haftalarda gündeme getirdiği, ya bu meseleyi tamamen gündeme, gündemden çıkaralım. Hiçbir mütedeyyin vatandaşımız bu iktidar değişirse bu kazanımlarda kayıplar olur gibi bir kaygısı olmasın diye başlattığı başörtüsü düzenlemesi konusundaki yorumunuzu rica edeyim.
Evet. Bir defa şunu hemen söyleyeyim. Bu çıkış Sayın Kılıçdaroğlu'ndan gelmiş olması çıkışın çok önemli. Çünkü herkes yarın hakikaten iktidar değişirse sadece Kılıçdaroğlu için değil, acaba sol cenahtan itirazlar gelir ve bu kabul görürse biz eski problemlere yeniden döneriz endişesinde. Bunu inkar edemeyiz. Böyle bir endişe var. Kılıçdaroğlu dedi ki ha, bu endişe olduğuna göre bunu izale edecek olan da benim. Biziz. Benim mensup olduğum cenah. Ve ben bu kanun teklifini getiriyorum dedi. Aynen o birinci çıkışında olduğu gibi ben bunu çok önemli bir çıkış olduğu kanaatindeyim. Bunun doğrudan doğruya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı tarafından teklif edilmiş olması böyle bir kanunun çok önemli bir adım. Yani kanaatim Sayın Cumhurbaşkanı, tabii işte siyasette ben bundan hoşlanmıyorum. Hı. Yani normal olarak sizin düşündüğünüz bir fikir bana geliyor. Ben de sizin önünüzü kesebilmek için bir üst perdeye çıkıp ya bu kanunla olmaz, gelin anayasayı değiştirelim diyorum. E değiştir anayasayı. Bir kanunun çıkması anayasanın değiştirilmesine engel değil ki. Siz çıkan kanunu anayasayla teminat altına alırsınız. Bu işte yanlış bir yaklaşım. İyiye iyi, kötüye de kötü denir. Güzele güzel, çirkene de çirkin denir. Ama siz bunu zorlamaya kalkarsanız tabandaki kutuplaşma hakikaten biraz önce söylediğim gibi zirve yapar. Hmm. Halbuki biz bu memleketin içinde farklı fikirlere, farklı kanaatlere sahip insanlar olarak, topluluklar olarak huzur içinde yaşamayı istiyoruz. Birbirimize hakaret ederek, onu rencide ederek söze başlarsak biz bir araya bir daha gelemeyiz. Onun için bizim farklı fikirlere sahip olan siyasi görüşlerin temsilcileri olarak birbirimizle münasebetimizde ilk adım uzlaşma adımı olmalı
O zaman şöyle doğru mu anlıyorum efendim? Şimdi Kılıçdaroğlu bir sorunu tamamen çözelim diyerek, hani mütedeyyin kesimin o kaygılarını giderelim diyerek bir iyi niyetli bir hamle yaptı.
diyor. Hamle yaptı.
Erdoğan ama burada şunu yapması gerekirdi. Gel o zaman güzel, bunu hemen bu şekilde düzenleyelim.
Geçirelim. Arkasından da bunu anayasa değişikliğiyle teminat altına alalım. Gayet güzel olurdu. Onun için ben işte biraz önce söyledim. Bu yaklaşımlar giderek özellikle parti liderlerinin, parti mensuplarının kendi ifadelerini çok ama çok sert bir üslupla yerine getiriyorlar, kamuoyuna duyuruyorlar kendi düşüncelerini. O zaman da gerginlik başlıyor. Çünkü yani biz memleketimizde sadece ve sadece her şeyi oy almaya odaklamamalıyız. Aslında oy almanın da üslubu böyle olmalı.